Atçılığa 2015 yılında at yarışı camiasının duayen antrenörlerinden Haldun Güneş'in yanında başlayan atçılarımızdan ve yetiştiricilerimizden Emin Turgut'u sizlere anlatacağım. Daha sonrasında yine Haldun Güneş'in elinde bulunan Melina Hanım isimli atın kendisine geçtiğini ve bu kısrağın kendisine başarılı sonuçlarıyla harika bir keyif yaşattığını anlatan Emin Hocam, Melina Hanım'ı yarış kariyeri sonrası anne yaptık. Bursa İşgel sahilinde bulunan arazimizi de butik bir çiftlik yapma kararı aldık. Burada hem yarış atlarını pansiyon olarak alıyorum hem de onlara yüzme antrenmanları yaptırıyorum dedi. Şu an elindeki kısraklardan da bahseden Emin Turgut, Baran Cemiroğlu, Fedai Kahraman, Arif Kurtel ve Haldun Güneş gibi isimlerden aldığımız atlarla bir kadro kurduk. Bu sene iki erkek ve bir dişi tayımız oldu. 5 kısrağımız da gebe ve hedeflerimiz var. Atçılıktan nasibe çok inanıyorum dedi. Bir İngiliz atı yetiştiricisi olarak yarış ikramiyelerinin bu sezon fena olmadığını ama daha da iyi olmasını temenni ettiğini belirten Emin Hocam, talebim o ki TJK'daki seyis sorunu başta olmak üzere şartların düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü seyis yoksa kesinlikle at da yoktur diyerek sözlerini noktaladı. Ben Emin Turgut'a bu yolda başarılar diliyorum ve nice şampiyon taylar koşmasını diliyorum. Tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.